Bir hırsızlık çetesi İstanbul'da bir iş yerine girdi. Otomobil aksesuarlarının satıldığı bir iş yeriydi girdikleri yer. Sadece yüz yirmi saniye gibi kısa bir sürede içeride ne var ne yoksa alıp kayıplara karıştılar.
Günün ilk ışıklarıyla geldiler, fark ediliriz ya da yakalanırız demediler, işe koyuldular. yüz yirmi saniyede koca dükkanı boşalttılar. İçeride ne var ne yok minibüse doldurdular. Hırsızların hedefinde Ataşehir'deki bu dükkan vardı. İçeride otomobil aksesuarları bulunuyordu. Minibüsü kapıya yanaştırdılar, kilidi kırıp içeri girdiler. Yüzleri maskeliydi. Güvenlik kameraları da kayıtta. Hatta içlerinden biri kamerayı kırmaya bile kalktı. İki dakikada dükkanın altını üstüne getirdiler. kırk beş teyp, dört yüz otuz yedi araç kamerası, altmış sekiz araç televizyonu ve bir o kadar da monitörü. Özetle yüz yetmiş bin liralık malı kaşla göz arasında elden ele minibüse yüklediler. O anları da sadece güvenlik kameraları değil, sese uyanan bir mahalleli de cep telefonuyla görüntüledi. Kaçan hırsızların ikisi yakalandı. Demir parmaklıklar ardına gönderildi. Polis diğerlerinin izini sürüyor. Onların yakalanması da an meselesi.